Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle cumartesi ve pazar günleri maçlarını yorumlayacağız. İlk karşılaşmamız İspanya, İsviçre, Çek Cumhuriyeti, Portekiz, Hollanda, Belçika, Danimarka ve Fransa karşılaşmalarını analizlerini yapacağız. Öne çıkan e, tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Yayınımız on sekiz yaş altı dinleyicilerimiz için uygun değildir. Onları varsa dışarı davet ediyoruz. Burada verilen tahminler, analizler bizim kendi analizlerimizdir. Buna eşlik etmek ya da etmemek sizin son kararınız olacaktır. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar.
Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü de tahminleri kazandırır kontrolleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.
Evet, e, analizlerimize başlıyoruz. İspanya, İsviçre karşılaşması. İspanya e, burada birinci sırada. Bu birinci sırada kalmak isteyecek, kazanmak isteyecek. Bakalım merakla beklenen maçın sonucu, akışı nasıl olacak? Gambler, ne düşünüyorsun İspanya-İsviçre maçı için?
Selamlar herkese bu arada. Öncelikle Keşkoyun milli maçlara yine güzel analizler çıkardık. Ee, verimli geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Güzel güzel analizler çıktı. Kazançlı bir video yine bizi bekliyor diyelim. Ve benim yorumlayacağım maça geçeyim. İspanya, İsviçre. Ee, evet dediğin gibi İspanya şu an için Portekiz'de e, birincilik için kapışıyor. Portekiz'de aralarında bir puan var. İsviçre ise son sırada küme düşmede e, bir üstünde Çekya var. Aralarında bir puan var. İsviçre'nin de bu maça ben istekli çıkacağını düşünüyorum. Ee, İspanya da kazanmak isteyecektir. O açı bakımından gollü bir maç bizi bekliyor. Ee, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için e, İspanya maçını önerim. İlk yarı bir gol e, çıkacağını düşünüyorum. E, canlıdan takip eden olan arkadaşlar değerlendirebilir. E, bu maç için güven bahisim ise maç geneli bir buçuk üsttür. E, alternatif tercihler ise kombineci arkadaşlar için önerim. Ben bu maçtan İspanya'nın takım olarak iki gol atacağını düşünüyorum. İsviçre grupta kalmak isteyecektir. O açıdan açık oyna açık oynayacaklardır. İsviçre'de bir gol bulabilir. O açıdan iki buçuk üste kadar taşınacağını düşünüyorum. Bir ihtimalde K G var gelebilir.
Evet, e, Gambler, teşekkürler. İspanya maçını yorumladın. E, ilk olarak ilk yarı sıfır beş üst ve maç genelinde bir buçuk üst beklentim var. E, daha akabinde de ev sahibinden de bir buçuk üst kombineciler için e, beklentim de var. İsviçre'nin de etkili olacağını düşündüğün için kombineciler iki buçuk üstü de deneyebilir, hatta karşı gol varı da deneyebilir dedin. Ee, Bakalım maçı güzel yorumladığını düşünüyorum. Beklentileriniz bu yönde. Bir diğer karşılaşmamız Çek Cumhuriyeti Portekiz. Barrio e, grupta Portekiz maçı kazanıp İspanya'da puan kaybetmesini bekleyecek. E, Portekiz ne yapar bu maçta?
Evet, herkese selamlar. Ee, az önce Gambler de güzel yorumladı İspanya maçını. Bu maçta e, o maçta biraz bağlantılı çünkü Portekiz ikinci sırada, Çek Cumhuriyeti üçüncü sırada. Her iki, her iki takımın da kazanması gereken maç. Çünkü son maçta, grubun son maçında Portekiz kendi sahasında İspanya ile karşılaşacak. Yani bu maçta olası bir puan kaybından e, liderlik şansı da gidebilir elinden. E, çünkü İspanya'nın İsviçre karşısında kazanacağını düşündüğümüz için e, puan farkı açısından e, son maçta İspanya karşısında e, umutlu çıkabilmek için Portekiz bu maçı kazanmak için oynayacaktır. Çek Cumhuriyeti de kendi sahasında hem İspanya ile hem İsviçre ile puan aldı. E, kendi sahasında iyi oynayan bir takım. E, gollerin sanırım çoğunu kendi sahasında attılar. O yüzden keyifli bir maç bekliyorum ben açıkçası. İki takım da kazanmak isteyecektir. E, ona istinaden ben her iki takım da gol atacağını düşünüyorum. E, maça güven bahisim bir buçuk üsttür. İlk yarısını yine alternatif olarak takip edebilir arkadaşlar. İlk on beş dakika takımlar biraz e, birbirlerini tartabilir. Onun istinaden ilk yarı golü alternatif. Karşılıklı golü var bekliyorum. Ayrıca canlıdan takip eden arkadaşlar için de ben yüksek oranıyla iki buçuk üstü bekliyorum. Güzel bir oran açmışlar iki buçuk üstüne. E, keyifli güzel bir maç beklediğim için her iki takım da kazanması e, gerekiyor. O sebeple iki buçuk üstünde takip edebilirler.
Evet, e, Çek Cumhuriyeti Portekiz karşılaşmasını Barrio yorumladı. E, iki ekibin de e, gol için saldıracağı için karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirebiliriz dedi. Ama maça güven bahisi bir buçuk üst olarak söyledi. E, canlıdan takip edip e, maçın durumuna göre ilk yarısından da gol beklenebilir alternatif olarak. E, yüksek oran olarak iki buçuk üst oran açılmış bu maçta. Yüksek oranı var. E, bunu da takip edip alabilirsiniz arkadaşlar. Ve pazar günü maçlarına geçiyoruz. Pazar günü karşılaşmalarından birisi Hollanda-Belçika. Hollanda grup lideri. E, Belçika e, geriden geliyor. Bu maçta Belçika'nın mutlak kazanması lazım Gambler. E, ne yapar bu takımlar?
Evet, Keşkoyun çok güzel bir maç bizi bekliyor. İki tane gol makinesi olan takım Hollanda, Belçika. Açıkçası ben maçın çok zevkli geçeceğini düşünüyorum. Ee, özellikle izleyeceğim bu maçı. Hollanda dediğin gibi birinci sırada, Belçika ikinci sırada son maç. Ee, aralarında üç puan var. Ee, Hollanda on üç puanda, Belçika on puanda. Ya Belçika bu maça varını yoğunu ortaya koyacak, e, kazanmak isteyecek. En az iki gol atıp kazanmak zorunda. Çünkü avaraj bakımından e, lider olmak istiyorsa en az iki gol atması lazım. O açıdan e, Ben bu maçta ilk yarı bir gol alternatif olarak e, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için ilk yarı bir gol çıkabilir. Bu maç için güven bahisim bir buçuk üsttür. E, alternatif tercihler olarak ise e, kombineci arkadaşlar için önerim. Ben bu maçtan K G var bekliyorum. E, bu maçın da ben berabere bitmeyeceğini düşündüğüm için iki buçuk üste kadar da taşınacağını düşünüyorum. Kombineci arkadaşlar bunu takip edip değerlendirebilirler.
Evet, e, Belçika'nın mutlak saldırması gerekiyor bu maçta. En az iki farklı da kazanması lazım. E, öne geçmek için liderlikte. E, bundan dolayı güven bahisi olarak bir buçuk üst dedin maç genelinde. Alternatif olarak ilk yarı sıfır beş üstü takip edebiliriz.
Evet.
Kombineciler için de karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seçeneğini de değerlendirmelerini tavsiye ettin. Eklemek istediğin başka bir şey var mı bu maçla alakalı?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle ya, çünkü Belçika'nın yani bir bir olsa da Belçika saldıracaktır. Yani bu maçı kazanmak isteyecektir. E, gol ve goller bulmak isteyecektir. O açıdan e, iki buçuk üste kadar da taşınabilir.
Evet, iki buçuk üstü görmemiz muhtemel bu karşılaşmada dediğin gibi. Bakalım grup liderliği maçında kim öne çıkacak? Bir diğer karşılaşmamız Danimarka-Fransa. E, Fransa'yı hafta içi değerlendirmiştik. E, öne çıkardığımız bahisler kazanmıştı. E, Perşembe günü maçları gerçekten çok kazançlı oldu. Tebrik ediyorum onun için ayrıca sizi. Fransa bize Perşembe kazandırdı. Bu maç için ne düşünüyorsun? Barrio Danimarka Fransa karşılaşması.
Evet, hafta içi Fransa'yı takip ettik. Hem canlıdan hem de maç önü güzel kazançlar sağlattı bize. Gruptan e, çıkma şansı yok ama Fransa en azından son sıradan kurtuldu. Yani küme düşme e, adayıydı. Son sıradaydı Avusturya maçı öncesi. Oradan kurtuldu. E, bu maçta da yine prestij için sahaya çıkacaklardır. Danimarka açısından şöyle bir şey var. Onlar grup liderliğine oynuyorlar. Hırvatistan şu an grup lideri on puanla. Danimarka'nın dokuz puanı var. E, Danimarka kendi sahasında bence Fransa önünde kazanmak isteyecektir. E, Fransa'da bence yine yıldız oyuncularıyla birlikte belki kadroda birkaç değişiklik ol- olabilir hafta içine göre. Ancak yine dediğim gibi prestij için ve Dünya Kupası'na hazırlanma aşamasında güzel maç çıkaracaklarını düşünüyorum ben. Danimarka'ya zorluk çıkaracaklardır grup liderliği açısından. E, o yüzden bu maçtan beklentim yine her iki takımın gol atacağını düşünüyorum ben. E, Fransa'nın hücum hattı güzel, her maçta gol atabilecek potansiyeli var. Danimarka zaten kazanmak için gol atmak zorunda. Beraberlik onlara yaramıyor. O yüzden karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bekliyorum. Güven bahisim yine her zamanki gibi bir buçuk üstü canlıdan takip edebilir arkadaşlar.
Evet, e, Fransa yani her bulunduğu turnuvanın şampiyon adayıdır. Ama bu grupta gruptan bile ilk iki sırada yani kendine yer bulamayacak. Danimarka'da birinci olmak için saldıracak dedin. Bu maç için arkadaşlar güven bahisimiz bir buçuk üst. E, alternatif olarak da kombineciler K G var ve iki buçuk üstü değerlendirebilirsiniz. E, bu tercih size kalmış. Gerçekten hafta sonunun öne çıkan cumartesi ve pazar günlerinin öne çıkan toplamda dört maçını değerlendirdik. Burada e, özellikle güven bahislerimizi ayrı olarak değerlendirirseniz sevinirim. Daha kazançlı bir e, haftayı kapatacağınızı düşünüyorum. E, bu maçları canlıdan da takip edebilirsiniz. Canlıdan da çok yüksek kazançlar. Mesela Fransa maçı bize hafta içinde e, canlıdan takip edenler çok güzel kazançlar sağladı. Yüksek orandan. E, siz de bu maçları canlıdan takip edip güzel oranlardan kazanabilirsiniz. Bu arada bu maçları takip ederken pazar günü de canlı yayınımız da olacak. Sizi yirmi bir kırk beşteki pazar günü canlı yayınımıza da bekliyoruz. Gambler ve Barrio teşekkürler. Çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel analizler yaptık. Öne çıkan dört karşılaşmayı yorumladık. Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Evet Keşkoyun, dediğin gibi cumartesi ve pazar için e, dört maç çıkardık. Ben çok güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Çok güzel analizler çıktı. E, yine başarılı geçeceğine şüphem yok. Pazar günü için Türkiye'mizin maçı vardı. Ona da yorumlar yapmak isterdik. E, fakat Türkiye'miz lider olarak şu an çıkmayı garantiledi. O yüzden e, bu maça yorum yapamıyoruz. E, şimdiden başarılar diyelim. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet, Türkiye maçını zaten canlı yayında olacağımız için canlı yayından daha güzel bir şekilde takip edebiliriz. Hem kadro bakımından, çünkü birçok değişiklik olabilir. Gambler'ın dediği gibi e, lider çıktığımız için gayet güzel maçlardı. Analiz maçları e, bu aralar güzel geçiyor. Şunu da belirtelim, milli maçlarda e, biraz daha miktarlara dikkat etmek gerekir. Bunu her milli maç arasında söylüyoruz biz dinleyen arkadaşlara ve canlı yayınlarda. E, daha dikkatli bahis almak lazım. Lig maçları önümüzdeki hafta başlıyor. Analiz maçları da gayet güzel. Bakalım, hepsi umarım başarılı olur. Dinleyen herkese teşekkürler.
Evet arkadaşlar, Barrio ve Gambler'la hafta sonu öne çıkan maçları yorumladık. Hepinize teşekkür ederiz. Ee, videomuzu beğenip e, yorumlarsanız da seviniriz. Teşekkürler hepinize.